Herkese merhaba. Universal Orlando'dayız.
Rumors spreading round in that Texas
Yo.
area.
Valla çok güzel duruyor.
Değil mi?
Bakacağız.
Bence de bakacağız. Bana da çok güzel gibi duruyor. Roller coaster'lardan inşallah binebiliriz.
YouTube kanalı açıyormuşsun, doğru mu duydum?
YouTube kanalı açıyorum. Bu videoda YouTube kanalıma gidecek.
Evet. İlk videosu ben varım. Beğeni atmayı unutmayın.
Evet bu. Evet, beğeni atmayı unutmayın. Cem kardeşimin de YouTube kanalı var. Cem Aslan'ın abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, basket kampında tanıştık arkadaşlarımızla. Çok güzel bir kamp oldu bizim için. Neler düşünüyorsunuz? Son günümüzü burada geçiriyoruz. Ben de çok beğendim. Gelişmelerle karşınızda olacağız. Haber şey gibi.
Yemin ediyorum görmesem içinden geçiyorum.
İçinden geçmeye çalışan LeBron James. Oo, roller coaster'ı gördüm sanki.
Hayat. Hayat. Oho, roller coaster.
Evet, ünlü Universal Kulesi. Pardon, küresi.
Dumanlı dumanlı.
Şurada Grill Brew NBC Sports var. Gezisini bitirenler burada oturup birasını içerek şey yapabilir. İşte ünlü Universal Küresi. Evet, Universal Studios'a hoş geldiniz. Sus artık, sus biraz. Evet, mükemmel bir giriş görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Universal Studios'a geldik artık. Girdik biz de, pardon, Universal'a.
Oh, şu dehşet bir şey ya.
Oy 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 oy. Oh.
Ay ben burada tutuyorum sizi. Hadi ona Acı bulabiliriz.
Can abi. Allah.
Ben burada size
Roller coaster'a binmeden önce telefonları bırakıyoruz. Beyni de bırakacağız, kalbi de bırakacağız. Kalbi de bırakacağız. Valla. Trenden çıktık, görüyorsun zaten ter içinde kaldım. Bu nasıl bir şeymiş ya? Bu ne manyak bir şeymiş ya. Arda nasıl Arda?
Vallahi.
Dehşet bir şey yani. Baksanıza şuna ya. Hayatımda yaptığım en eğlenceli şeylerden biriydi. En eğlencelisi bile olabilir yani. Muhteşem bir şeydi, muhteşem. Dehşet bir yer, dehşet bir yer arkadaşlar. Gelmenizi çok tavsiye ediyorum. Şuna bir bindim. Bir bindim. Yani nefesim kesildi. 1000 kere falan anaya küfür ettim herhalde arkadaşlar.
Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna fall back down now. Alright, I'm take it on me, take it on me, baby. Alright, I ever ask, you gonna be my lover tonight? I take it with me, take it with me.
Yani dehşet bir şeydi yani. Korku trenine gireceğim Mami'ye. Hem korku hem roller coaster kapalı bir şey, manyak bir şey. Evet, şimdi hızlı ve öfkeliye gireceğiz.
Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna stop right now, no. Alright, I take it on me, take it on me, ooh, baby. Alright, I ever ask, do you wanna see my fire? Tonight, take it with me, take it with me, baby.
If I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. Well, if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind.
Ne var Cem? Ne var Taylan?
Otobüse bineceğiz beyler şimdi.
Otobüs. Otobüse binecekmişiz. Spoiler yedik.
Attention partygoers, welcome to Fast and Furious Supercharged. Keep your weight
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Cem Aslan.
Dur dur, 3 dakikası var.
All right, partygoers, head on in.
Oh, good morning. How's everybody doing? Having a great day so far?
Yeah.
Wonderful, wonderful. That's great to hear. My name is Pat. Welcome to the break room, folks. This is where me and the gang hang out, take our breaks. You know, nothing fancy, but it gets the job done. That's all that matters. O'clock somewhere, right?
Hayırdır lan bu herif?
Yeah, well, it's 5 o'clock here, like right now, you know?